Merhaba dostlar. Bilim kurgu sevenler için Netflix'teki kaliteli yapımlardan biri olan I Am a Mother yani Ben Anneyim isimli filmden söz etmek istiyorum. Filmler için kapalı mekan ve az sayıda karakter hem izlenme oranı hem de gişe başarısı konusunda ciddi bir dezavantajdır. Yeraltında inşa edilmiş ve yüksek teknolojiyle donatılmış kapalı bir mekanda geçen filmimizdeki karakter sayısı, biri android olmak üzere sadece 3'tür. Üstelik üçünün bir arada olduğu sahneler minimal düzeydedir.
There used to be.
Daha kötüsü ise bu karakterlerden hiçbirinin ismi yoktur. Robotun ismi annedir, diğer ikisinin adı kız ve kadından ibarettir.
Mothers be done to learn. This facility was designed to give humanity a second chance.
Film başlarken durumu anlamamızı sağlayan bilgiler peş peşe ekrana gelir.
One that began with you,
Bulunduğumuz yerin insan ırkının yok olması halinde, yeni bir nüfus yaratmak için önceden kurulmuş bir tesis olduğunu anlarız.
daughter.
Sığınakta 63 bin insan embriyosu olmasına karşın, insan nüfusu o an için hem dünyada, hem de sığınakta henüz sıfırdır.
The path will not be easy. The world outside is lifeless.
Bu görüntülerin sonunda bir robotun kendisini inşa edişine tanık oluruz, çünkü insan ırkı bir gün önce yok olmuştur.
But I made you into the woman that you are so that we could do this together.
İleride anne olarak adlandırılacak olan android, embriyolardan birini seçerek yapay bir gelişme ortamına aktarır. 24 saat sonra embriyo gelişimi tamamlanmış bir bebek olarak annenin kucağındadır. Robot sadece anne değildir. O aynı zamanda bakıcı, aşçı, öğretmen, doktor ve mühendis gibi, ne zaman ne olması gerekiyorsa odur. Kız çocuğu, her şey olabilen annesinin yanında çok iyi bir eğitim alarak güven içinde büyür.
By the contagion.
Dışarıda neler olduğu konusunda seyircinin sahip olduğu bilgi, genç kızın bildiği kadardır.
Did you know there were people out there? I'm as surprised as you.
Çünkü hem genç kız hem de izleyici, bir virüs yüzünden insan ırkının yok olduğunu, dışarısının yaşam için uygun olmadığını aynı kaynaktan, yani anneden öğrenmektedirler.
Mother's not what you think. She's taken care of me my whole life. Not Mother.
Filmin başlarında android bir anne ile bir çocuk arasında duygusal ve gerçek bir bağ oluştuğu hissi seyirciye başarılı bir şekilde aktarılır.
I told you it was dangerous outside. I hope you see that I'm different than your assailants.
Dışarının yaşam için uygun olmadığına inanan genç kızın bu inancı, kapıya gelen yaralı bir kadından sonra yerle bir olur.
That thing feels nothing for you. You don't belong here.
Çünkü tesise aldığı yaralı kadının dışarıya ilişkin söyledikleriyle, annenin yıllardır söyledikleri arasında ciddi tezat vardır.
I've discovered something troubling. Our guest has not been entirely truthful with us.
Kadın dışarıdaki bütün kötülüklerin sebebinin androidler olduğunu söylemekte, anneye güvenmediği gibi ondan korkmaktadır.
Daughter, I know you're frightened, but you have no need to be. Have I ever done you wrong?
Dışarısıyla ilgili bilgilerin hangisinin doğru olduğunu, ne kız ne de seyirci bilememektedir.
This woman doesn't care about any future but her own.
Genç kız henüz 20'li yaşlarında bile olmadığı halde, tesiste geçen sürenin 13.867 gün olduğu bilgisi verilir.
Her own. She's very dangerous. Dangerous. I'm never gonna happen. She's a risk we can't take. Can't take.
Bu sürenin 37 yıldan fazla olduğunu gözden kaçırmayan dikkatli seyirciler için, film anlam kazanmaya başlamıştır.
Trust me. Trust me. Daughter, your whole life I've taught you to see the bigger picture.
Ama verilen bu bilgiye dikkat etmeyenler muhtemelen filmin sonuna da soru işareti koyacaktır. Çünkü filmin sonu anlaşılamamışsa, film için harcanan zaman boşa gitti demektir.
Everything I do is to protect you.
Filmin insanlığı tehdit eden yapay zeka ve robotlar konseptinden farklı olduğunu belirteyim. Benim gibi bilim kurgu sevenlerin keyif alacağını düşünüyorum. İyi seyirler. Gurme, 7.